Herkese merhabalar. Bugün yine bir çilek toplama günümüz. Şöyle gördüğünüz gibi çileklerimiz sarkıyor. Bitkilerimizin formları gayet iyi. Bugün bir sürprizimiz var. Evet Aynur Hanım.
Bugün çilekleri ben toplayacağım. Herkese merhabalar. Hasan Efendi toplamamış çilekleri. Ben tatildeydim. Memleket dönüşü. Hadi bakayım dedi. İş senin dedi. Dedim böyle hazır olunca, güzel güzel de yetişince dedim.
Ya.
Tabii ki büyük bir zevkle toplarım. Gerçekten çok merak etmiştim. Karadeniz bölgesindeydim. Biliyorsunuz Karadeniz'de biraz zordur yani çilek yetiştiriciliği. Yapanlar varsa da çok sıcak bölgelerde ve nemli bölgelerde ancak oluşur. Ama bizim terasımız sağ olsun çok büyük bir emekle bu hale getirdi.
Evet. Emeksiz zaten emeksiz bir şey olmaz.
Geçen yıl kesinlikle olmuyor.
Bir yandan da toplayalım aynı zamanda.
Aynen. Başlayalım.
Evet. Peki
Maşallah yani gerçekten şu an süper gözüküyor.
bu çileklerimizin faydaları nelerdir? Biraz da onlardan bahsederseniz.
Şimdi önce şunu söyleyeceğim.
Aynur Hanım kendisi sağlıkçıdır aynı zamanda. Şu çileği önce bir yemeni istiyorum. Bak en büyük çileklerden bir tanesi şu. Görüyor musun? Bak bir dakika dur.
Bu çok büyük.
Dur göstereyim.
Gerçekten.
Evet. Şöyle şu tarafa geçer misin? Güneş bu taraftan vuruyor. Evet. Şöyle gösterelim. Oo, bayağı da büyükmüş. Şöyle.
Hemen sizin için efendim.
Evet. Böyle tadını, böyle aromasını bahsedersen.
Şimdi onu söyleyeceğim.
Sulu mu?
Evet.
Değil mi?
Sulu. Şimdi yıllardır hep bu büyüklükte marketlerden aldık. Ben marketten alan hiçbir çileği yemedim bu yıla kadar. Bir ya da iki tane yemişimdir, bırakmışımdır. Çünkü şu aroma yok arkadaşlar. <laughs> Yani ben hani böyle çileği ısırdığımda, şu büyüklükteki çileği ısırdığımda her zaman böyle bir saman yiyor gibi hissettim kendimi. Ve bıraktım. Yemiyordum. Hasan bir yemedim, iki yemedim, üç yemedim. Dışarıdan her defasında getirdi. Niye yemiyorsun dedi. Ya bir tat alamıyorum ki dedim.
Evet.
Gerçekten hormonlu olduğunu tahmin ettiğim ürünü de dedim bilerek alıp yiyip vücuduma zarar vermek istemiyorum. Ben yetiştireceğim dedi. <laughs> Sağ olsun bu hale getirdi ve
Sululuğu, aroması ve çok güzel güneş alıyor bakın burada.
mesela ben bu tadı alamıyordum.
Evet.
Ve ben bu büyüklükte de geçen yıl bu terastan ben çilek de yemedim.
Yiyemedik. Bu kadar iyi olmadı.
Bu yıl gerçekten coştular.
Evet. Bu yıl çok iyi coştular.
Geçen yıl bu kadar değildi.
Fide farkı da olabilir Aynur.
Sıcaklar
Geçen yıl frigo fide yapmıştım. Bu yıl direkt hazır çimlenmiş olarak ektim. O fark da olabilir.
aynen olabilir.
Direkt ilk seneleri yani. İlk senelerinde de bol ürün aldık. Bir sağlıkçı olarak biraz çileğin faydalarından da bahseder misin insan vücuduna?
Bunları da atmayın ha. Bakın bunları gübre olarak saksıların dibine atabilirsiniz.
Bir yandan toplayalım, bir yandan da şöyle. Çünkü uzun sürecek bu toplama işi de bayağı ürün var.
Hafif kuruyanlar var. Beni beklediği için.
Kuruyanları kuruma evet biraz fazla beklettik. İşte o yüzden bakın şöyle bazıları arada çok güzel olmuş. Ve iri iri. Şöyle gösterelim. Şuraları da alalım.
Şunları da alır mısın? Şurada tersime kalıyor. Şu ucundan. Oo, öğrenmişsin artık nereden koparılacağını.
Herhalde yani <laughs> 2 yıldır sürekli.
<laughs> Evet.
Az az da olsa yani şöyle düşündük.
Tıkır tıkır.
Hani az olsun, organik olsun. Artık yani mecburuz. Hani gerçekten kış ayında mevsimde olmayan meyve ya da sebzeleri yemeye mecburuz. Yani ama en azından kendi imkanlarımızın, kendi yaşadığımız ortamdaki...
Şöyle şu tarafa geçelim. Aynı zamanda.
Şunu da alayım.
Gerilerde var. Sonra ben ortalardakileri toplarım. Şu büyük saksımıza da geçebiliriz. Şöyle. Şöyle geçerek topla. Aynen.
En azından dedik mevsiminde bulunduğumuz coğrafyada bizim yapabileceğimiz iklim şartlarına göre neler yetiştirebiliriz diye düşündük. Terasımız da boş duruyordu arkadaşlar. Önce domates, salatalık ve biberden başladı Hasan. Sonra dedik ki ya biz burada meyve de yetiştirmek istiyoruz. Ben söyledim özellikle. Çünkü Karadeniz bölgesinde yetiştim. Çocukluğum, gençliğim Karadeniz bölgesinde ve babamla ektiğimiz böyle meyvelerin, ağaçların gölgesinde o meyveleri toplayarak falan geçti. İnsan ister istemez yine belli bir zaman sonra aynı dünyayı, aynı uyumu, aynı verimi almak istiyor. Yani özlüyorsunuz. Hani doğal meyve yemeyi, doğal sebze yemeyi özlüyorsunuz. Terası da o yüzden bir iki yıllık, 3 yıllık, belki 4 yıl bile olmuştur. Çünkü aynen onu görmedim.
Şu arada var. Bak şu arada da var. Şu arkada var.
Saklanmışlar var arkadaşlar burada bakın.
Tam işte evet.
Burası bitti galiba.
Evet, ben varsa da aralardan toplarım.
Şunlar kaldı.
Tamam, bunlar daha şu biraz daha zamanı var.
Birazcık evet.
Şu arkadakine geçebiliriz. Evet.
Özel bir saksı.
Şöyle bak, şurada var. Buradan başlayabilirsin.
Gerçekten bu saksıyı çok seviyorum.
Hem çok fazla adet olarak ekebiliyorsunuz.
Tamamen
Yani şey olarak.
bu mesela bu fazla olgunlaşmış.
Evet, bazıları
Şöyle görün. Bakın. Çok fazla olgunlaşanlar var arada.
şuralarda var.
Hafif minik kalanlar. Güneş görmeyen
Ama minik kalmış ama tatları gene çok güzel yani. Ufak olduğuna aldanmayın. Bakın.
arkadaşlar çilekler gülgüller familyasından. Gülgüller familyasının üzerinde tohum olan meyvesi olarak geçiyor. Yani çoğu meyvenin tohumları biliyorsunuz içindedir. Bu sadece çileğe has bir özelliktir. Dünyada da 20 çeşit çilek olduğu ve familyası olduğu biliniyor. En önemli özelliği, yetiştiricilik en önemli özelliği, Hasan bunu çok güzel yaptı.
Nemli bir ortam, nemli bir toprak, nemli bir havada yetişmesi uygun görülür. Can suyu mutlaka verilecek ve kesinlikle yağmursuz olan günlerde bile bu çileğin sulanması lazım. Hasan dün bana bir tane video attı, kandırdı beni. Dedi ki sen geliyorsun diye dedi, yağmur çamur demedim. Bütün çilekleri topladım dedi. Ya dedim onları ben toplayacaktım dedim ama hani bir yandan da böyle yağmurda, fırtınada buralar esiyor böyle alabolur olmuş falan. Can çekişiyor burada işte çilek topluyor falan böyle ıslanıyor. Dedim ki ya ben de İstanbul'u gerçekten yağmurlu zannettim. Ya bir geldim ki ne çilek toplanmış ne de yağmur var. İstanbul yanıyor. O zaman dedi sana sürpriz olsun dedi. Hadi bakayım bugün sen topla deyince bu görev bugün bana düştü.
Evet, şu arkanda da var bak, büyük saksımız var ya şurada yerde.
Bir de şurada var Hasan. Şunlar saklanmış.
Bakalım. Evet bak şurada.
İki tane oradan aldım.
Şurada bak. Şurada.
Onu çok seviyorum.
Evet, bu çok güzel büyüdü. Çileklerimizin arasında bayağı iyi gelişti. Bir dakika şöyle.
Bunu gerçekten çok seviyorum ya.
Bakar mısınız? Oo.
Yani farklı bir saksıda bu kadar güzel, şu kadarcık yerden bu kadar bol. Bir iki hafta önce,
Bu saksımızdan bayağı topladık.
evet 2 hafta önce, 3 hafta önce de aldık biz buradan. Yani burada bir şey var, durum var. Çileğin faydaları çoktur. Onu da söyleyelim hemen. İçinde doğal şeker arındırdığı için diyabet hastalarına şekeri dengeleme durumu oluyor çileğin. Çünkü lifli bir meyve. Lifli meyveler kan şekerini dengeliyor arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Ama tabii bunu şunu demek istemiyoruz ki hani şeker hastasıysanız bol bol çilek yiyebilirsiniz. Bu kadar da önünüze alıp yiyebilirsiniz de demek istemiyoruz.
Evet. Belli bir ölçüde her şeyin bir...
Ama lifli olan meyvelerin şekeri dengeleme kuralı var. Bunu unutmayın. Aynı zamanda da çok güzel bir vitamin ve mineral deposu. Domatesler de olmuş bu arada.
Yakında domateslere geçeceğiz zaten. Artık domateslerimiz kızardı bir kısmı.
Ben kısaca yararlarından da bahsedeyim.
Evet Aynur Hanım, sizdeyiz.
Önemli. Büyük bir antioksidan. Zaten kırmızı ve mor içerikli tüm sebze ve meyvelerde çok güzel bir antioksidan durum bulunuyor. Yani bağışıklık sistemimi güçlendirmemiz bu geçtiğimiz dönemlerde en önemli etkendi biliyorsunuz. Bağışıklık dönemi, bağışıklık olarak hani sürekli böyle ne yapabiliriz, ne vitamin alabiliriz diye insanlar düşündü. Kırmızı meyve ve mor meyve ve sebzelerden oluşan ürünleri tüketmeniz aslında yeterliydi. Bir tanesi de çilek arkadaşlar. Kanı temizliyor. Kanınız böyle temizleniyor.
Oo, çok güzel.
Diş eti sağlığına çok iyi geliyor. Mesela benim diş eti sağlığımla ilgili problemlerim var. Ağız kokusunu gideriyor. Romatizmal hastalıklara iyi geliyor. Sindirim sistemi bozukluklarında problemi olanlara iyi geliyor. Çok güçlü bir antioksidan. Bağışıklık sisteminizi güçlendiriyor. İçinde olan vitaminler, özellikle A vitamini, C vitamini Ve tüm mineraller.
Ve aynı zamanda ne?
Yani
Lezzeti de çok güzel.
o ayrı.
Keyifle yiyorsunuz yani.
Hani şimdi insanlar bunu böyle, şimdi çilek zaten bebekliğimizin, çocukluğumuzun vazgeçilmez, işte tatlarımızda kullandığımız süsleme aracı olarak, böyle görüntüsünden bile keyif aldığımız bir meyve olarak hatırlandı yıllardır.
Evet. Evet.
Ama kaç kişi biliyor bunu yerken acaba bunun içinde <laughs> hangi vitaminler var diye.
Evet.
Ben mesela en son açıp okuduğumda ben şaşırdım.
Faydaları nelerdir diye. Evet, doğru.
Çünkü ben çileğin içinde bu kadar gerçekten depo olduğunu bilmiyordum.
Hı hı.
Kalsiyumdan tutun, fosfor, demir. Arkadaşlar kalsiyum, fosfor, demir, magnezyum, potasyum hepsi mevcut. A ve C vitamini var. Yetiştirmek istenen bölgeler, fosfor içerikli gübreler, fosfor ve organik gübrelerle beslerseniz bu şekilde verim alabiliyorsunuz.
Evet. Biz gübre olarak koyun yanmış biz gübre olarak ben yanmış koyun gübresi ve solucan gübresi ekliyorum sadece.
Hasan aştı bu konuda kendini. Kesinlikle aştı bu konuda kendini. Tabii.
Yani tamamen doğal olsun istiyorum. O yüzden dışarıdan ekstra bir gübre yüklemesi yapmıyorum. Zaten güneş ve su da hep birlikte bu karışımı sayesinde şöyle güzel çileklerini bize veriyor. Biz şimdi bu çilekleriyle bir shake yapacağız. <laughs> Tekrardan içeride Aynur'a sözüm vardı. Burada değildi, o tatildeydi. Memleketteydi daha doğrusu.
Tabii shake'lerle şov yaptı bana.
Yeni geldi. Evet.
Her gün shake yaptı, içti.
<laughs>
Şovunu yaptı bana. Ama ben de sonuçta orada organik şeyler yedim yani.
Evet. <laughs>
Dengelenmiş oldu durum.
Evet.
İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki çilek toplama hasatında
Bir sonraki domates, biber ve salatalık olur inşallah.
yine görüşürüz.
Artık biraz daha bekliyoruz. Görüşmek üzere şimdi.
Kendinize iyi bakın.